Merhabalar sevgili arkadaşlar. Süper Oyuncaklar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle Dragon-Do oyuncak serisinin yeni karakteriyle, yani Dynamite'le karşınızdayım arkadaşlar. İşte Uzak Doğu dövüş sporlarını seven arkadaşlar için gerçekten harika bir oyuncak. Oo, Masimaso. Oo, düşman. Dynamite. Kenji, ne yapıyorsun? Allah, Kenji oyuncağı ikiye kestin. Masimaso, düşman. Dur Kenji, dur. Dur Kenji, yapma. Ah! Evet arkadaşlar, Kenji'yi Dynamite'den uzaklaştırmaya çalıştım. Galiba aralarında bir sorun vardı. Ama kutumuzu Kenji kılıcıyla ikiye böldü. Artık tanıtımımıza bu şekilde devam edelim istiyorsanız. Evet arkadaşlar, kutumuzun yarısı olmadan tanıtıma devam ediyorum. İşte şampiyonların eğitim setinde kutumuzun ön yüzünde Dynamite'i görebiliyorsunuz. Elinde uzak doğu dövüş sporlarında kullanmış olduğu çeşitli aletler var. Ve yanında eğitim kuklası ve diğer tarafta mızrak ve kılıçların bulunmuş olduğu bir de silah standımız var. İşte Dynamite, işte onu şampiyonluğa götüren eğitim seti. Kutumuzun arka tarafını çevirdiğimizde, yani kutumuzun diğer yarısını, işte görmüş olduğunuz gibi Dynamite şampiyon olmak için eğitime var gücüyle çalışıyor. İşte rakibi Kenji. Onu da daha önceki videolarda tanıtmaya çalışmıştım. İşte iki rakip, işte kutunun arka yüzünde resimleri. Bakalım hangisi eğitime önem verip şampiyon olacak. Tekrar kutumuzun ön yüzünü çevirip elimi bıraktığımda zaten kutumuz açılmış oluyor. Sadece kutumuzdan Dynamite'imizi çıkartmamız kalıyor. Zaten o da çabucak çıktı arkadaşlar. Evet, şampiyonların eğitim setini açtık arkadaşlar. İşte karşınızda şampiyonumuz Dynamite. Görmüş olduğunuz gibi gıpgri giyinmiş uzak doğu giysisi var. Ve parmak arası terlikleriyle hoş gözüküyor. Ve görmüş olduğunuz gibi siyah kuşağı kazanmış. Ve aynı zamanda ellerinin bir tanesinde Tanfo adında uzak doğu dövüş sporlarında kullanılan cop benzeri bir savaş aleti var. Ve diğer elinde, şu görmüş olduğunuz elinde Bruce Lee Usta'nın bize tanıtmış olduğu Nançika ya da Mınçika. Bunlar uzak doğu dövüş sporlarında düşmanlarını alt etmek için kullanmış oldukları gerçekten etkili aletler.
İşte Dynamite'imiz bu aletleri ustalıkla kullanarak bu siyah kuşağı kazanmış. Aynı zamanda tam bir action figürü. Yani bütün uzuvlarını çok rahat bir şekilde oynatabiliyorsunuz. Bu sayede Dynamite'imizi istediğiniz dövüş pozisyonuna sokup rakibiyle dövüştürebiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir oyuncak. Özellikle daha önce söylediğim gibi dövüş sporuyla ilgilenenler için biçilmiş kaftan. Ve aynı zamanda Dynamite'in şampiyon olma yolunda en büyük yardımcısı, yani çalışma kuklası. Bu çalışma kuklasına yakından baktığımız zaman sert plastikten oluşuyor ve çalışma kuklamızın boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda çalışma kuklamız kendi etrafında dönebiliyor. Bu sayede almış olduğu darbeler neticesinde kuklamız dönüyor. Gerçekten biraz fazla hırpalamış Dynamite'imiz. İşte diğer tarafta Dynamite'i şöyle durdurmaya çalışalım. Ve diğer tarafta tamamıyla kesici silahların bulunmuş olduğu bir de standımız mevcut. İşte bu standda bir tane pala benzeri kılıç. Diğer kılıcımızın adı Sai ve Guandao mızrağı. Aynı zamanda üçlü pençe. İşte bu aletleri kullanarak Dynamite şampiyon olma yolunda kendisine bir adım öne çıkarmaya çalışıyor. Evet, bu sefer Dynamite'imizin elinde kesici aletler var. Bakalım kuklaya bu aletlerle neler yaptırabilecek. İşte kuklayı çok rahat bir şekilde döndürebiliyor. Biraz daha hızlı vurması lazım sanırım, düşmanını yok edebilmesi için.
Sen öyle diyorsan öyle olsun Cengo abi. Bir de şunu izle.
Ee, olmadı.
Bir dakika. Daha gücümü tam toplayamadım. Çok uzun zamandır kutunun içinde olduğum için biraz paslanmışım sanırım. Şimdi izle.
Gerçekten bu vuruş güzeldi Dynamite.
Önemli değil Cengo abi. İşleyen demir ışıldarmış. Bunu unutma. Okey.
Evet arkadaşlar, gerçekten bu oyuncaktan keyif aldım. Umarım siz de videomuzu seyrederken aynı keyfi alırsınız. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için Süper Oyuncaklar kanalına abone olmayı unutmayın. Ayrıyeten Süper Oyuncaklar kanalında tanıtmasını istediğiniz oyuncaklar varsa yorumlar aracılığıyla bize ulaştırabilirsiniz. Biz de bunları tanıtmaktan büyük zevk duyarız. Bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın diliyorum.
Oo, video bitako. Al sana düşman. Oo, Dynamite her zaman şampiyon. Bye.